Ya şimdi arkadaşlar yani e, e, söylemeyeyim dedim ama duramadım yani. E, ben şimdi bir gerçeği daha ortaya koyacağım. Şimdi bazılarınız alınacak ama alınırsa ne olursa olsun artık yani. Şimdi bizim bir gerçek bir hayat hikayesinden anlatıyorum size. İyi dinleyin şimdi. Bir tane talebi gelmiş. Ee, Seyit İsmail dedeye. Demiş dede demiş var ya demiş. Sen öldükten sonra var ya demiş. Her tarafına çelenk yığacağım. Bak bak adamdaki hava bak. Nasıl yani demiş. Bir sürü çelenk getireceğim demiş mezarına demiş. Her yerden çelenk getireceğim. Eee demiş. Şimdi Seyit İsmail dede sabırla dinliyor. Sen öldükten sonra var ya demiş. Sitene abone olacağım demiş. Sitene. Senin sitene abone olacağım. Yok yapma ya demiş. Gerçekten mi demiş. He demiş. Sitene abone olacağım. Ali Ersin Varol konu yaşayacak demiş. Ondan sonra Allah Allah demiş. Sonra başka demiş. Sen öldükten sonra demiş ardından rahmetler dualar okuyacağım demiş. Bilmem ne istemediğin kadar rahmet duası okuyacağım demiş. Ondan sonra dede iyice sabretmiş tabii. Sen öldükten sonra demiş var ya demiş dede, senin oraya öyle karılar getireceğim ki demiş mezarın önüne demiş. Ağlayacaksın demiş öteki dünyada demiş. Eee demiş. Sen öldükten sonra demiş salalar okutacağım. Yüz bin sala okutacağım ki senin günahların affolsun. Oğlum demiş kusura bakma demiş bize bir tavsiye ediyorum. Ben öldükten sonra demiş yarrağımı götüne sok demiş affedersin. Adam öyle bir bozulmuş ki tamam arkadaşlar. Nasıl olmuş biliyor musun? Suratı kıpkırmızı olmuş. Şimdi affedersin yani ben öldükten sonra kınayı bilmem sikinize çalın. Nereye çalarsanız çalın. Önemli olan sağlıkta arkadaşlar, sağlıkta. Öldükten sonra her şey bitiyor. Öldükten sonra bu hayat bitiyor. Bunu unutmayın. Sağlıkta yapmadığınız dostu öldükten sonra hiç yapmayın. Sağlığımda benim abone olmamışsınız. Öldükten sonra hiç olmayın. Çünkü ben size hakkımı helal etmem. Siz o zaman demek ki benim ölümümü bekliyordunuz ki örneğin. Ondan sonra siteme abone olacaksınız. Cehennem olup gitsinler yani. Ben o site aboneliğini istemiyorum bile. Öldükten sonra asla siteme abone olmasınlar. Şarkı bile indirmesinler o insanlar. Beni dinlemesinler bile, zevk duyarım ben. Burada oturduğum yerden zevk duyarım. on bir senedir bana yedi yüz yirmi yedi abone yaşatan insanlara ben hiçbir şey diyemem. Hakkımı da helal etmem.
Çünkü siz hak helalliği falan anlayanlardan değilsiniz. Çoğunuz için söylüyorum. Sizlere helallik melallik yok. Sizin gideceğiniz yer cehennem. Orada abone olursunuz. Orada Ali Ersin Varol konu var. Orada abone olursunuz. Bütün sanatçılara da orada abone olursunuz. O zaman mesele kalmaz. Çünkü orada daha iyi abonelik veriyorlar. Yani cehennem narı abone. Yani bir sanatçıyı dinliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Sanatçı nereden kazanacak sorma sahip parayı? Anasının nikah yerinden mi kazanacak? Yani sanatçının yaptığı şey o aboneden para kazanıyor. Siz öldükten sonra bana abonelik verecekseniz hiç vermeyin. Şimdi yapmanız lazım. Öldükten sonra affedersiniz kınayı bilmem nerenize çalın. Hiç önemli değil. Sağlığımda ve bana ve diğer sanatçılara abone oldunuz mu? Şu soruyu kendinize sorun. Tiyatrodaki sanatçılara abone oldunuz mu? Veyahut da herhangi bir sanatçıya abone oldunuz mu? Olduysanız ne mutlu size. Çünkü o zaman siz sanat seversiniz. Sanatçı dostusunuz. Ama öldükten sonra siteme abone oluyorsunuz. Affedersin kıçıma. Hiç umurumda bile olmaz. Sizi öteki dünyada tanımam, selam bile vermem ben. Kim olursa olsun en yakın dostum olsun. Benim düşüncelerim böyle. Çünkü ben Seyit İsmail Dede'den böyle gördüm. Aynı size de aynısını söylüyorum. Bana mütevazi dostluk yapmışsınız. Hiç önemli değil. Sahtekar dostluk yapmışsınız. Kandıramazsınız ki beni. Ben kanan bir tip değilim ki. Ben Kasımpaşa çocuğuyum. Ben bitmişim. Bitirim derler bana. Ben öyle kanmam, öyle ufak tefek tezgahları kanmam. Siz neyi alkışlarsınız? Bayanları alkışlarsınız. Bayanlara abone olursunuz. Sizin yeriniz o bayanlara abone olduğunuz için öteki dünyada cehennem, onu söyleyeyim. Çünkü erkekleri unutmuşsunuz. Bence bu. Doğru mu? Çünkü haksızlık, haksızlığa hiç müdahale etmiyorsunuz. Bu Recep Tayyip Erdoğan olayında da aynı. Müdahale etmiyorsunuz. O kadar fabrika elinizden gidiyor. Hiçbiriniz çıkıp da kalkıp da bir tane tek kelime konuşmuyorsunuz. Veyahut da konuşanlara kalkıp da altına bir kalp işareti, beğeni işareti bırakmaktan korkuyorsunuz ya. YouTube'a abone olmaktan korkuyorsunuz siz. Korkularınızı yenememişsiniz. Siz benimle ne gibi bir paylaşım yapabilirsiniz siz? Siz misafir kalkıp e, şarkıları dinleyip çalıp çalıp gidiyorsunuz. Siz benimle ne işiniz olur? Olsa ne olur ki? Ben sizden helallik vermiyorum ki.
Hiç dinlemeyin yani. Özellikle yabancılara söylüyorum. Bak, bak, bakın bu lafı yabancılara da söylüyorum. Beni dinliyorsan sizleri de aynısınız yani. Sizler de aynı kefeye koyuyorum. Çünkü sizler de sanatçının değerini bilmiyorsunuz. Öldükten sonra Elvis'i yükseltmişsiniz. Elvis bilmem K'lara ulaşmış. Elvis ne yapacak? Öteki dünyada mezara mı götürecek onu? Öteki dünyaya para mı göndereceksiniz? E eşya mı göndereceksiniz? Mülk mü göndereceksiniz? Var mı bunu yapan birisi? Yok. Bana şimdi lazım. Gençliğimde lazım para be. İhtiyarlıktan sonra gelen parayı ben ne yapayım ya? Sonra geç kalınmış bir paranın bir anlamı yok ki. Geç kalınmış para affedersin bu kol böreği. Yani kimseye bir faydası olmaz. Ne sisteme faydası olur, ne sanata faydası olur, ne borcumu ödemeye faydası olur. Yani ağır konuşuyorum ama gerçek yani. Yani ne de benim borçlandığım insanların borcunu vermeme faydası olur. Yani parasızlıktan hediye bile atamıyorum şöyle. Timur'a da hediye atamıyorum. Bu, bunun ezikliğini yaşıyorum. Bunun suçlusu kim? Sizlersiniz. Takır takır dinlediniz. Ya bir abonelik dört lira. dört liraya, dört liraya beni sattınız. Sadece bilemediğiniz altı lira olsun. yedi lira olsun. yedi liraya beni satıyorsunuz. Ve o kadar sanatçıyı satıyorsunuz. Size ne demeli ki? Yani size iyi şeyler mi söylemeliydim yani? Bir baba evladına nasıl konuşuyorsa ben de öyle konuşuyorum. Evladım senin notun sıfır diyor. Sen babanı tanımamışsın ki diyor. Babanı tanımamışsın. Sen vali olmuşsun, ağa olmuşsun, paşa olmuşsun ama adam olmamışsın. Adam olmamışsın çünkü abone olmamışsın babana. Sanatçına abone olmamışsın. Güllü'ye abone olmamışsın, öbürüne abone olmamışsın. Kaç kişi var? Sırada kaç tane bekleyen var? Biz size ne yaptık peki? Hiçbir şey. Sizi sırf uyardık. Her şeyde size destek çıktık. Bunun karşılığı olarak bize saygınızı böyle iletiyorsunuz. Ya da belki de YouTube Efendi yapıyor. Onu da, onu da bilmiyoruz. Yani o da ayrı bir konu. YouTube Efendi ile Simül Efendi de yapıyorsa Allah onların belasını verir. Öteki dünyada yanacak yerler çok. Çok yanacak insan var öteki dünyada. Biz de yanacağız. Biz kalkıp da gururlanmıyoruz öyle millet gibi. Bizim de kendimize göre günahlarımız var.
Ama iş o değil. Öldükten sonra gelen çelenki istemem ben. Öldükten sonra toprağa gömersiniz. Allah, Allah için dua edersiniz o insana bir cenazesinde. O zaman o insan huzur içinde gider. Zaten helalliğiniz varsa etmezsiniz. Yani bir helallik durumunuz varsa. Ama ben sizin çoğunuza helal etmiyorum. Öteki dünyada hesaplaşacağız. Yani özellikle A K P, M H P oy atanları kesinlikle affetmiyorum. Alevi de olsa, Sünni de olsa. İkisini de koyuyorum kefeye. Bakın. Şey değişmiyor. Onları destekleyen yabancıları da affetmiyorum. Çok sağ olun efendim. Başlarındasınız.